Merhaba dostlar. Son zamanlarda çok konuşulmaya başlayan Covid'den biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Covid'in yeni varyantı Eris virüsü nedir? Eris virüsü Covid on dokuzun Omikron varyantının bir alt türü olarak tanımlanmıştır. Şubat iki bin yirmi üçte Güney Afrika'da tespit edilen Eris virüsü hızlı bir yayılımla dünyanın bütün bölgelerinde yayılmaya, yayılmıştır. Son günlerde ülkemizde de maalesef görüldü. Sağlık Bakanımız bu konuda açıklama yapmıştır. Bu varyant ile ilgili detaylar tam olarak bilinmemekle birlikte Covid on dokuz benzeri bir durum sergileyeceği düşünülmektedir. Belirtilerine gelince ateş, öksürük, boğaz ağrısı, nefes darlığı veya solunum güçlüğü, kas ağrıları veya kas güçsüzlüğü, baş ağrısı, yorgunluk, burun akıntısı veya tıkanıklığı, tat veya koku kaybı gibi, ishal veya mide rahatsızlığı gibi şikayetler var. Covid on dokuz tanısında kullanılan testler ile tekrar tanı konabilir. Koruma yollarına gelince Covid on dokuz pandemisi sürecinde uyguladığımız koruma yolları burada uygulanmalıdır. Aşı, maske, sosyal mesafe kurallarına uymalıyız. Bu arada bu koruma yolları arasında bağışıklık sistemini güçlü tutmak hastalığa karşı ciddi bir koruma sağlar. Covid on dokuz döneminde ozonterapi birçok kişinin hastalığa yakalanmasına entek, engel olmuş veya yakalananların daha hafif geçirmesine neden olmuştur. Ayrıca bu süreçte ozonterapi alan hastaların yoğun bakım ihtiyaçları azalmıştır. Ozon bu kadar önemliyse şimdi sizlere biraz ozondan bahsetmek istiyorum. Ozon üç değerli bir oksijen atomudur. Ozon hepimizin bildiği gibi klora karşı üç bin yüz yirmi beş kat daha güçlü bir dezenfektandır. Çok kolaylıkla parçalanır ve oksoid ve oksijene dönüşür. Oksoid etkisiyle vücuttaki bazı aktivitelere uyarak etkisini gösterir. Ozon terapisi bu hastalıklarda profilaktik olarak immün sistemi aktive etmek için, antioksidan sistemi aktive etmek için, antiviral etkisi nedeniyle, antienflamatuar etkisi nedeniyle ve oksijenasyonu sağlaması ve hastalık sonrası oluşan bazı sekellerin tedavisi amacıyla kullanılmaktadır. Lütfen Covid on dokuz R S varyantını çok fazla yayılmadan bir hekimle görüşerek ozon tedavisi alınız. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve viral enfeksiyonlara karşı bağışıklık sisteminizi güçlendireceksiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.